Şimdi her şey bitti. Tuvalet kağıdı krizi mi var?
Hayır, kriz falan değil.
Kriz. Ne bu?
Öyle anormal çekim yapacaksan yapma. Doğru dürüst konuş.
Peki tuvalet kağıdında sorun ne anne?
Alerji yapıyor.
Tamam. Peki değiştiririz. O da olmadı.
Oldu işte.
Demek ki hiçbir şeyden mutlu edemiyoruz.
Bu herkes de oluyor.
Abi bir şey söyleyeceğim, haklısın.
Ha.
Bende de bir tuvalet kağıdı var. Elime alıyorum, daha suya gitmeden paramparça. Böyle bölük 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 paramparça elimde.
İşte o. Evet. Ben bu ne değil.
Ama o zaten sahtekarlık.
Şimdiye kadar söyledim mi?
Tamam, marka verme.
Ha,
Bordo şimdi sana attı mı WhatsApp'ına?
hatta
Ondan o yapmıyor.
yapmıyor. Bir marka daha söyledim, onu unuttum.
Anladım.
O da mı?
O kadar kalitesizleştirdiler ki her şeyi.
Her şeyi.
Anne bahsetme diyorsun pazardan ama bu kadar olmaz ki.
Ne?
Yani bak, 2 tane muz aldım. 4 tane şeftali, bir sana üzüm, bir bana üzüm, 300 lira.
Öyle
Ayıp ama ya.
ayıp.
Ya meyveyi sebil insanlara ikram ederiz, veririz. Böyle bir şey 300 lira ne demek?
Almayacaksın artık. Üzüm bir kere bize zarar, şeker.